Görme engelli Samsung akıllı telefon kullanıcıları, TalkBack özelliğinden yararlanarak cihazını kolaylıkla kontrol edebiliyor. Öte yandan bu özelliğe ihtiyacı olmayanlarsa Samsung TalkBack kapatma işlemini gerçekleştirmenin bir yolunu arıyor. TalkBack özelliğini devre dışı bırakmak isteyen kullanıcılar arasında yer alıyorsanız bu rehberde yer alan basit adımları takip edebilirsiniz. TalkBack nedir? TalkBack, görme engelli kullanıcıların telefon kullanmasına yardımcı olmak için sunulan bir özelliktir. Bu özellik bir ekran okuyucu olarak hizmet eder. Akıllı telefon kullanıcıları, bu özellik sayesinde sesli rehbere sahip olabilir ve cihazınızı kontrol edebilir. Özelliğin etkinleştirilmesi durumunda kullanıcılar ekrana dokunduğunda ya da kaydırdığında ekranda ne olduğu belirtilir. Kullanıcı, ekrandaki neye dokunursa sesli geri bildirim alır. Sesli geri bildirim sayesinde görme engelli kullanıcılar birine mesaj gönderebilir, birini arayabilir, arama motorları aracılığıyla arama yapabilir, mobil uygulamaları kullanabilir ve diğer işlemleri gerçekleştirebilir. TalkBack ne işe yarar? Ekran okuma, ekrandaki yazıları, butonları ve diğer ögeleri sesli olarak okuyarak kişinin ne olduğunu anlamasına yardımcı olur. Sesli geri bildirim, kullanıcı ekrana dokunduğunda dokunulan alandaki ögenin sesli tanımını yapar. Kaydırarak kontrol etme, kaydırma hareketleri ile cihazı kontrol etmeye olanak tanır. Sesli rehber, kullanıcının ayarlar ve benzeri karışık olabilecek yerlerde sorunsuz bir şekilde gezinebilmesi için bir tür yönlendirici görevi üstlenir. Mesaj okuma, gelen mesajları veya e-postaları sesli bir şekilde okur. Bildirim okuma, telefona gelen bildirimleri sesli olarak okuyarak önemli gelişmelerin kaçırılmasını engeller. TalkBack, kullanıcılara birçok avantaj sağlar. Yukarıda sıralananlar özelliğin faydalarına verilebilecek sadece birkaç örnektir. TalkBack, bundan çok daha fazlasını sunar. Samsung TalkBack açma adımları. Ayarlara girin. Erişilebilirlik bölümüne gidin. TalkBack seçeneğini bulup üzerine basın. Kapalı seçeneğinin yanındaki butona dokunarak özelliği açık hale getirin. Samsung telefonlarda TalkBack özelliğini etkinleştirmek için ayarlar, erişilebilirlik, TalkBack yolunu takip edip kapalı seçeneğini açık olarak güncelleyin. Bu adımlardan sonra TalkBack etkin hale gelecektir. Bu özellik etkinleştirildikten sonra görme engellilerin cihazı kontrol etmesine yardımcı olan TalkBack özelliğinin sunduğu tüm avantajlardan yararlanmaya başlayabilirsiniz. Samsung TalkBack kapatma adımları. Ayarlara girin. Erişilebilirlik bölümünü açın. TalkBack seçeneğini bulup üzerine basın.
Açık seçeneğinin yanında bulunan butona basarak özelliği kapalı hale getirin. Samsung telefonlarda TalkBack özelliğini devre dışı bırakmak için ayarlar, erişilebilirlik, TalkBack yolunu takip edin. Daha sonra açık seçeneğini kapalı olarak değiştirin. O adımların ardından TalkBack devre dışı bırakılacaktır.